on üç ay oluyor eşim vefat edeli. Evden daha çok dışarıda vakit geçirdiğimiz için biz tarlada, bahçede, ondan gittiğim yerlerde daha çok vakit geçirmek istiyorum. Her ağacın dibinde, her yerde anımız var. Burada aşağıda çam ağacı var bir tane büyük. Onun dibine oturmak için yer yapmış, dayanmak için geriye böyle bir şeyler yapmış, koltuk gibi. Ben de çocukların yanındayım, bana fotoğraf atıyor. Fatma bir yer yaptım, çok güzel. Nasıl methediyor, nasıl övüyor, ben de sanki bir şey yaptı. Paletlerden bir tane paleti <laughs> koymuş, arkaya da bir tane bir şey. Ay Turgut dedim, bunu mu yaptın? Geldikten sonra fotoğraflarını atıyor bana, nasıl anlatıyor. İşte bir gün akşamüstü gidelim, sen gel çay demleyelim, işte gün batımını orada yapalım. Ben de, <laughs> ben de diyorum, e tarlaya gitmişken insan çalışmak için gider. Madem keyif yapacak, insan evde daha güzel yapar diyor. Şimdi geliyorum onun yaptığı yere oturuyorum, şöyle bir bakıyorum. Gerçekten çok güzelmiş. Niye kaldırıp da başımızı bakmamışız ki? Ben bakmadım. O çok bakmış.